Birinin cahil olduğunu nasıl anlarız?
Güzel yüzlüm bir kere çok çok güzelsin Allah'a şükür. O çok sevindirici, büyük nimet. Hakikaten çok güzelsin. Allah her azanı güzel yaratmış. O sana Allah'tan bir işaret, lütuf. Yani onun nimetini yerine getirecek misin? Onu Allah'a teşekkürle ifade edecek misin? Onun için Allah böyle bir güzellik vermiş. Cahil, güzel yüzlüm bakışından ilk facia şeklinde hemen anlaşılır. Bir de ağız yapısından da anlaşılır. Yani nasıl söyleyeyim, çok özür dilerim de ağzı açık <laughs> falan derler, böyle ağzı açık ayran şey ya. Yani anlaşılır, yani yüzündeki bön ifade eden şeyden anlaşılır. Ama iki türlü, bir ahlaksızlığından kaynaklı, bir de gerçek samimi cehaletindense ona acınır. Yani çünkü insanlar zaten cahildir, o bir şey olmaz. Ama yani vicdan boşluğundan kaynaklanırsa bu çok kötü. Vicdan insanın dolu dolu olacak. Çok dolu olacak insanın. Yani vicdanla yaşanacak. Vicdanla yaşamadığında bir insan cesettir. Ölüdür. Bildiğin ceset. Dolayısıyla cahile tabii ki acınır. Allah çünkü Allah insan zalim, cahil ve nankördür diyor. Ama buna karşı mücadele edecek Müslüman. Zalimliğe, zulme dur diyecek. Cehalete dur diyecek. İlmini artıracak ve nankör olmayacak. Allah'a hamd edecek. Şükredecek. Nankör. Nankörlükten şiddetle kaçınacak mümin. Zaten insanın en çok canını yakan nankörlük, dikkat ederseniz. İnsanı birbirlerinden soğutan, insanların birbirlerinin arasını açan nankörlüktür.